Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AYKURİ. Bugün CSGO Cases'te tekrardan güzel bir kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce burada depozito kısmına referans kodu bölümüne gelerek küçük harflerle AYKURİ kodunu girerseniz 1 dolar bonus bakiye artı %10 yükleme bonusu alabilirsiniz. 10 dolara 1 dolar, 100 dolar 10 dolara, 1000 dolara 100 dolar, artık yani %10 şekilde bakiyenizi, yüklediğiniz bakiyenin %10'u fazlasını alabilirsiniz. Açıklamadaki ve sabit yorumdaki linkimi koydum. Oradan gelip direkt siteye kaydolabilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonusları alacaksınız. Sitenin bize sunmuş olduğu ve benim size her gün açmanızı önerdiğim ücretsiz kasalar var. Gelip ücretsiz kasaları açıp her gün şansınızı deneyebilirsiniz. Bedava ve bedava bir şekilde açtığınız kasalar olduğu için bakın kaçtır bakıyorum bu adam. Ulan bu adam burada bekle, siteye girmiyor ya. Siteye girip şunu bir gir şu siteye, bir bak şu bıçağı al ya. İçimde kaldı benim, yemin ediyorum. Geri gelelim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bayağıdır eksi eksi gidiyoruz yine ya. Bir iki video 300 dolar 200 dolar artıya çıkmıştık. Şimdi burada Spectrum kasasını açacağım. Ya bu kasadan yaklaşık olarak 1500 dolar kadar açacağım ama 2 dolarlık bir kasa yani bayağı fazla, yani 750 tane falan açmam gerekecek benim. Öyle oluyor değil mi? Yani 750'den fazla açmam gerekecek. Başlayalım, beraber açalım birkaç tane. Ondan sonra ben hızlandıra hızlandıra geçerim. Tabii hedefimiz buradaki içeriğini de göstereyim size. 929 aldık 995'e. Çok fazla açacağımız için bıçak vurmak istiyorum. Ben bu dopları almak istiyorum buradan. Ki o kaç gündür yaptığımız zararları kurtarsın. Devam edelim. Yani bayağı bir kasa açacağız. Yani çıkarabilirsek güzel olur. Ama çıkarmamız lazım yani. 5.57. Yok, gelmedi. Ama bu güzel. 35 dolar güzel. 10 dolar falan ediyordur bu ya. Kaç dolar ediyormuş? Aynen 15 dolar civarı ediyormuş. Güzel. Artı da gidiyoruz bence. 3 mor. Etmez herhalde. 10 dolar. Güzel. Kurtardı en azından. Yok, burada bir şey gelmedi. Aa, o geldi geldi. Bu sefer durdu. 21 dolar. Güzel gidiyoruz ya. Tabii bir Ben inanıyorum bıçak çıkaracağız. 25 dolar güzel. Ben şey yapayım arkadaşlar. Videoyu 3x hızla hızlandırıyorum. Hem siz sıkılmayın hem ben kasaları açayım. Siz de görün ne açtım. Zaten gözüküyor orada. Ben hızlandırarak devam ediyorum. İyi seyirler. İlk yüksek drop'umuzu vurduk diyebiliriz. 147 dolar. Zaten şu ana kadar da kötü gitmiyordu. Yani 4 dolar 5 dolar çıkıyor en düşük olarak ama 20 dolar küsür çıkardığımız zaman da onu telafi ediyordu yani o çıkardıklarımızı. Bu güzel oldu. Black Sport vurduk. Şu anda %100 bir şekilde artıdayız diyebilirim sanırım şu anki durumda. Devam edelim. Size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Vallahi bizi bu skin kurtardı. Bu skin herhalde şans oranı biraz daha yüksek kasada. <laughs> Bu gele gele kurtarıyor. Zaten bir tane geldiği zaman kurtarıyor kasayı beşlisini.
Bir tane daha çıkardık. Bir tane daha AK-47 Blast Sport çıkardık ama ya şey olmadı ya. Bıçak çıkaramadık şu ana kadar. Hatta buradan sonra ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben hızlandırmayı kapattım. Şöyle yaklaşık olarak 16 tane daha kasa açacağız. Beraber açalım. 16 tane daha 5'li açacağız. Gelmedi yine. Bıçak alamadık ya vallahi. Ama güzel bence. Artıdayız bu videoda. Bizi kurtaran skin. Full mor geldi. Burası güzel verecek. 33 dolar. İyisi gelmedi ya. 11 tane daha var. Evet, çok uzun olacak video arkadaşlar. Şöyle biraz daha hızlandırarak açalım yine. 8.37. Ne geldi buradan? 19.12. O skin. CZ skin'i. 19.12 aynısı geldi. Decimator geldi. 38 dolarla geldi bu sefer. Güzel. Burası 2.65. Burası 5.53. 11.75. Son 3. 19 dolar. Bunu da böyle attım. Burası 7.65 geldi. Hızlı açmayı kapattım. Sonuncusunu açıyorum. Hadi sonuncusundan bize bıçağı ver artık ya. Yok. Hatta zararda kapatıyoruz sonuncusunda. Aynen. Yok, zararda kapatmadık ve güzel geldi şunlar. FN falan geldiler. Güzel geldiler. Bir Star Trek geldi, bir FN geldi. Şimdi arkadaşlar ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben buradaki bütün skinleri satıyorum, geliyorum. Artıda mıyız, ekside miyiz bakıyoruz. Bence artıdayız. Bence bu videoda artıdayız. Bir gidip geliyorum. Bakalım.
Arkadaşlar hepsini sattım geldim. Şimdi 18.359 dolar bakiyemiz var. Şöyle hesaplayabiliriz. 17.559 gibiydi. Oradan 500 dolar, 300 dolar daha 800 dolar artıdayız. Güzel bir kasa açılımı oldu. O Bloodsport'lar çıkarmamız bize bayağı bir artı kattı. Haricinde genel olarak CZ skin'i şuradan aynen şu CZ skin'i bizi çıktığı zaman biraz da şansımız varsa hep kurtardı. Bir de yanına eğer bir tane de Decimator geldi. Decimator'ların starter'ı geldi. Field Tested'ın üzeri hiç gelmedi ama sanırsam kasanın içinde Field Tested'ı var. Bir de Field Tested Starter'ı var. Güzel bir kasa açılımıydı. Bayağıdır eksi gidiyorduk. Güzel oldu. Hoş oldu. Dediğim gibi burada deposit kısmından referans kodu bölümünden küçük harflerle AYKURİ kodunu kullanmayı unutmayın. 1 dolar bonus bakiye artı %10 yükleme bonusunu alacaksınız. Açıklamada ve sabit yorumda linkler var. Siteye gelip kaydolup benim kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonusları alacaksınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.